Arkadaşlar tekrar merhaba. Burada çok şahane bir işçilik var. Çok teknik bir iş var. Ee, bunu çekmeden duramadım. Şimdi duvar çentelenmiş, diş açılmış, tamam. Güzel taraklanmış, tamam. Ama bakın şimdi. Bak. Tertemiz. Bak diğer çıktı çıkarmana bakın şimdi. Bak. Arkadaşlar lütfen, lütfen biraz ekonomi yapacağım diye, indirim yapacağım diye düşük malzeme, düşük işçilik seçmeyin. Bak şurayı da çekelim. Duvar komple iniyor aşağı. Bütün işçilik, bütün masraf heba oldu. Yeter abi. Tamam, kestik, kestik. Baksana da tertemiz duruyor yani.